Benim amcam bir dahi ama yanlış gezegende doğmuş. Amcam emekli olduktan sonra hobisi olan fizikle daha çok ilgilenmeye başladı. Her seferinde yeğenim bu milletin aklında uzay yok. Bu milletin aklına uzayı ben koyacağım diyordu. Bir sabah kahvede otururken Elon Musk'ın uzaya gönderdiği roketi görüyor televizyonda. Ve diyor ki yahu mahalleli, bizim metal olarak gördüğümüz tek şey aha bu kahvedeki soba. O da kışın yanar, yazın öyle süs gibi durur diyor. O anda amcam kahveyi terk ediyor ve diyor ki ben Türkiye'nin ilk uzay ajansını kuruyorum. Adını da bulmuş. Türk NASA. Slogan basit. Birazcık mazot, çokça hayal gücü. Tabi amcam ilk iş olarak evin çatısına çıkıyor. Soba borularını birbirine kaynatıp roket yapıyor. Ya amca diyorum niye soba borusu? E diyor sobadan başka gördüğümüz bir metal eşya yok ki. Roketin adı da Şahin bir. Amca niye Şahin bir? Yeğenim diyor Şahin gibi araba mı var diyor. Onun rahatlığı, onun güzelliği, onun gidişi. Sen bana diyor bir tane Şahin gibi araba göster. Amca diyorum bu roketin hedefi ne? Ben diyor önce diyor uzaylılara diyor künefe göndereceğim. Ya diyorum amca hani bunu yapan Amerika'da adamlar önce bir maymun gönderiyorlar uzaya. Hani yaşam var mı, yaşar mı, ne olur, ne biter. Amcam da diyor ki oğlum diyor <laughs> ne maymunu diyor adamlara diyor kendimizi mi güldüreceğiz? Adamlara diyor tatlı yollayacağız ki diyor evrensel bir barış mesajı vereceğiz diyor. İşin tuhaf tarafı amcamın bu söyledikleri mahallede bir karşılık da buluyor. Mahallenin fırıncısı amcama sponsor olmuş. Ekmek teknesi sıcak pide bizde bulunur diye roketin yanına slogan yazdırmış adam. Reklam vermiş. Ve tabi roket bitiyor. Fırlatma günü geliyor. Fırlatma anında mahallenin çocukları acaba ne olacak diye izlerken mahalledeki teyzeler dua ediyorlar. Mahalle fırıncısı inşallah patlamaz da bana olan borcunu öder diyor. Amcam da diyor lan sen sponsordun. Sponsorluk böyle bir şey değil, ben senden borç almadım diyor. Tabii üç, iki, bir geri sayım bitiyor. Roket fırlıyor. Ama tabii amcamın hesaplarında bir tutarsızlık oluyor. Roket havadan seksen metre yükselip yan dönüyor ve mahalleye o roketin içine koyduğu künefenin şerbeti yağıyor. Bir anda tüm mahallenin alnında ikinci derecede şerbet yanığı. Tabi ertesi gün haberlerdeyiz. Türkiye'den uzaya künefe denemesi.
Mahallede şerbetli felaket. Tabi amcam pes etmiyor. Bu bir başarısızlık değil, kültürel füzyon diye savunuyor. Tabi olaydan sonra NASA'dan bir mektup geliyor amcama. Mektupta tek bir cümlede tüm derdini anlatmış NASA. Dear Commander, please stop. We are scared. Yani adamlar diyor ki, değerli künefe kumandanı, lütfen durun. Biz korkuyoruz. Tabi yetmedi, devlet yetkilileri de amcamı arıyor. Sen kimsin diyorlar, kafana göre uzaya roket yolluyorsun. Amcamın savunması daha trajikomik. Ben diyor bu milletin bayraktarlığını yapıyorum. Künefemizi tüm dünyaya değil evrene tanıtıyorum diyor. Tabi amcamın deli olduğuna karar veriyorlar ama konuştuklarında akli dengesinin yerinde olduğu raporu ortaya çıkınca amcam yargılanıyor. Mahkemede hakim soruyor. Yavrum niye uzaya künefe gönderdin? Sayın hakim diyor, adamlar uzaya maymun gönderdi. Uzaylılarla dalga geçti. Bense barışı sağlayabilmek adına adamlara tatlı gönderdim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye düşündüm efendim diyor. Hem diyor ben künefeyi çok severim. Eminim ki bu tatlıyı uzaylılar da sever diyor. Hakim babacan bir adam amcama ceza olarak iki yıl kamu hizmeti verdi. Amcam cezasını astsubaylar lokalinde uzay simidi standı kurarak ve bu simitleri satarak doldurdu. Tabii bu olanlar amcamı çok derinden etkiledi. Devlet beni destekleyeceğine bana ceza verdi diyerek bir bunalıma girdi ve yaptıklarına küstü. Köye taşındı amcam. Tabii aradan belli bir zaman geçince, ben size hep dedemin hikayelerini anlatıyorum. Öyle bir adamın oğlu normal olabilir mi sizce? Amcam da tüm yaptıklarına ve aldığı cezaya rağmen köyde arkada dev bir bidonun içerisini açmış, içine ayva tatlısı yerleştirmiş. Diyor ki Şahin iki hazır yeğenim. Ayvayı bu sefer Ay'a göndereceğim diyor. Eğer bir gün gökyüzüne bakarsanız ve yıldızların arasında hafif şerbetli bir şey parlıyorsa bilin ki benim amcam oraya bir tabak tatlı yolluyordur.
Amcam soba borusuyla Mars'a yollar, künefeyle dolu yörüngeye sollar. Evde NASA, elde çay bardağı, kömür dumanında hayaller ağır. Soba roket, soba roket, künefeyle çıkar göklerdeki paket. Soba roket, soba roket, kömürle çalışır uzaya bilet. Bakır tepside füze planları, tereyağı eritmiş çikolata kanadı. Elimde tornavida, gözünde yıldızlar, künefeyi pişirir uzayda kaynar. Roket motorunda tavuk suyu kaynar, künefe üstünde yer çekimi sayar. Yer çekimi bize işlemiyor, soba borusuyla Mars'a yol veriyor. Soba roket, soba roket, künefeyle çıkar göklerdeki paket. Soba roket, soba roket, kömürle çalışır uzaya bilet. Bakır tepside füze planları, tereyağı eritmiş çikolata kanadı. Elinde tornavida, gözünde yıldızlar, künefeyi pişirir uzayda kaynar. Roket motorunda tavuk suyu kaynar, künefe üstünde yer çekimi sayar. Yer çekimi bize işlemiyor, soba borusuyla Mars'a yol veriyor. Soba roket, soba roket, künefeyle çıkar göklerdeki paket. Soba roket, soba roket, kömürle çalışır uzaya bilet.
Bak bak bakır tepside füze planları, tereyağı eritmiş çikolata kanadı. Elinde tornavida, gözünde yıldızlar, künefeyi pişirir uzayda kaynar. Roket motorunda tavuk suyu kaynar, künefe üstünde yer çekimi sayar. Yer çekimi bize işlemiyor, soba borusuyla Mars'a yol veriyor. Soba bakır tepside füze planları, tereyağı eritmiş çikolata kanadı. Elinde tornavida, gözünde yıldızlar, künefeyi pişirir uzayda kaynar. Roket motorunda tavuk suyu kaynar, künefe üstünde yer çekimi sayar. Yer çekimi bize işlemiyor, soba borusuyla Mars'a yol veriyor.